Evet arkadaşlar, çalışma soruları 11. soruyla devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay bir yolda 3M kütleli bir cisim V hızıyla hareket ederken iç patlama sonucu 3 eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisi 5 ve 20 metre bölü saniye hızlarla şekildeki gibi harekete geçiyor. Verilen bilgilere göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır demiş. Şöyle yukarı hafif alayım. Evet. Şimdi arkadaşlar yanlışı bulacağız. Öncelikle patlamalarda, çarpışmalarda neydi arkadaşlar? İlk momentum son momentuma eşittir. Nasıl eşitliğimiz olacak? Vektörel eşitlik olacak. Eğer bakın ilk momentum neydi bu arada? Kütle ile hızın çarpımıydı. Başlangıçtaki 3M kütleli cisim sağa doğru 3mv momentumu varsa o zaman demek ki bu patlamadan sonra da bu 3 tane M kütleli cisimlerin vektörel momentumlarının toplamı yine artı x yönünde 3mv olmak zorunda. Peki devam edelim arkadaşlar. Şurada 37, 53, 90 şeyini hatırlatmak istiyoruz. Yine 37 olsa 53 olsa arkadaşlar 90. 37'nin karşısı küçük 3K, 53'ün karşısı 4K. Burası 5K olacaktı. İsterseniz sinüs kosinüsten de yapabilirsiniz. Burada sinüs kosinüsleri vermemiş. O yüzden bunu bilmemizi istiyor herhalde. 5 ise hızı arkadaşlar şu M kütleli 5 metre bölü saniyelik hızlı olan M kütleli cismin yatay hızı arkadaşlar küçük olacak. Karşısı çünkü 53 büyük olacak. Burası 3. Yukarısı arkadaşlar 4 olacak. 20 için yatay yine küçük olacak arkadaşlar. Burası da bu 5'in 4 katı. 3'ün 4 katı 12. Yukarı doğru arkadaşlar 16 olacak. Şimdi burada arkadaşlar şuraya bir çizmek istiyorum izninizle. Bir tane M kütleli cismin yukarı doğru 4 hızı var. Kütlesiyle çarptım 4M momentumu var. Diğer M kütleli cismin yukarı doğru 16 hızı var. 16M momentum var. Peki yatay sola doğru 3M momentumu var. Sağa doğru 12M momentumu var. Şimdi arkadaşlar momentum korunur dedik değil mi? Benim totalde sonuç olarak sağa doğru 3MV bulacağız. Doğru değil mi? Sonuç sağa doğru 3MV olacak. Peki düşeyde bir şey olacak mı? Hayır. Niye? İlk momentum artı x ekseninde olduğuna göre y eksenindeki toplam momentum 0 olması lazım. Demek ki diğer M kütleli parçacığım aşağı doğru 20M momentum olması lazım ki yukarı çeken 20M momentumu dengelesin. O zaman arkadaşlar momentumu 20M ise M çarpı V üssüden V'ler M'ler gider. V üssüyü 20 buluruz. Demek ki diğer M kütleli parçacığım eksi Y yönünde 20 hızla gidiyormuş. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Sola doğru 3M, sağa doğru 12M.
Aradaki fark vektörel olarak düşündüğümüz zaman sağa doğru 9M momentum var. Sağa doğru 9M demek ki 3MV'ye eşit başlangıçtaki momentuma. 9M eşittir 3MV, M'ler gider, 3'ler gider, şurası 3 kalır. V neymiş? 3'müş. Demek ki başlangıçtaki hızım da 3 artı x yönünde 3'müş artı tarafta. Bakalım 3M kütleli cisim patlamadan önceki hızı artı x yönünde 3M 3 metre bölü saniyedir. Doğru arkadaşlar. Patlama sonucu oluşan parçaların toplam momentumu eksi x yönündedir. Hayır. Başlangıçta artı x yönünde 3mv olduğuna göre sağda yine 3mv yani 9m momentumlu olacak. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği ama diğerlerini de yapalım. Patlamadan önce ve sonra toplam momentumları eşittir. Evet, momentum korunur. Parçaları hemen E'ye atladım şunu göstermek için hemen. Parçalardan diğeri eksi y yönünde 20 metre bölü saniye hızla hareket eder. Bunu da bulduk arkadaşlar. Eksi yönde 20 hızla hareket ettiğini. Patlama sonucu enerji açığa çıkar. Neden? Başlangıçtaki enerjim 1 bölü 2 3m 3'ün karesi. Ama sondaki enerjiye bakın arkadaşlar. 1 bölü 2 m 5'in karesi. 1 bölü 2 m 20'nin karesi. 1 bölü 2 m 20'nin karesi. Değil mi? Yani toplamdaki sondaki enerji başlangıçtaki enerjiden daha büyük. Demek ki ortalığa ne çıkmış? Enerji açığa çıkmıştır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. 12. soru. Sürtünmesiz ortamda düşey kesiti verilen yarım çember şeklindeki pistin bir ucundan X cismi serbest bırakılıyor. X cismi pistin tabanında bulunan Y cismine çarpışıp yapışıyor ve beraber hareket ediyorlar. Çarpışıp yapışıp beraber hareket ediyorsa bu nasıl bir çarpışmadır arkadaşlar? Esnek olmayan bir çarpışma. Esnek olmayan çarpışmadaki özelliğimiz neydi? Momentum korunur fakat kinetik enerji korunmaz. Esnek çarpışmada korunuyordu hem momentum hem kinetik enerji. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci yargım çarpışma esnasında momentum korunur, doğru. Mekanik enerji korunmuştur. Yanlış, korunmaz. Çünkü niye arkadaşlar? Kinetik enerji korunmadığı için mekanik enerji neydi? Kinetik artı potansiyel. Kinetiği korunmadığına göre mekanik enerji de korunmayacaktır. Peki devam edelim. 1'i bulacağız arkadaşlar. Acaba ne kadar yüksekliğe çıkacak? Kütlesine M dedim, M dedim. Bu buraya geldiğinde arkadaşlar V hızıyla gelecek. Doğru değil mi? Diyelim ki V hızıyla geldi. Önce V hızını bulalım. M, G, 4H. Şurayı yere göre aldım. 4H eşittir 1 bölü 2 M V kare. Kütleye bağlı olmadığını gördük. 8 tane GH'ın V kare olduğunu bulduk. Bu burada dursun arkadaşlar. Kök için almadım. Bekletiyorum. Peki buraya M kütlesi geldi. V hızıyla çarptı duran bir Y cismine. Ortak hızını bulalım. İlk momentum M çarpı V. Yani çarpışmadan bir an önceki momentum. MV artı 0. Y'nin momentumu 0. Toplam kütle M artı M.
çarpı ortak hız. O zaman arkadaşlar 2m burası, m burası, mv eşittir 2m çarpı ortak hız. Ortak hızı da v bölü 2 bulabiliriz. Bunu ezberden de tak diye yapabilirdik ama işlemi de göstermiş oldum. Peki bunlar artık burada 2m oldu mu? Oldu. Bu acaba ne kadar yüksekliğe çıkabilir? Başlangıçta kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşecek. 1 bölü 2 2m ortak hızın yani v bölü 2'nin karesi eşittir 2m g çarpı h üssü. Ne kadar aşağı çıkacak bilmiyorum. 2m'ler gitsin mi? 1 bölü 2 v kare bölü 4 eşittir g çarpı h üssü. Şimdi bakın v kareyi şimdi bilerek gördüğünüz gibi kök içine almamamın sebebi buydu. 8GH. Şurada v karenin yerine 8GH yazarsanız bölü 4 kere 2 8 eşittir GH üssü. 8'ler gider, G'ler gider. H üssü sadece H kalır. Demek ki H yüksekliğine çıkabilirler. Doğru bir yargı olacak. Cevabımız C seçeneği oluyor. Evet, 13. soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde K ve M cisimleri hareketli. L cismi ise durgun haldedir. K, L, M cisimlerinin kütleleri sırasıyla 2M, M ve M'miş. K ve M cisimleri belirtilen yönlerde 20 ve 8 metre bölü saniye hızlarla hareket ederken aynı anda L cismine çarpıp yapışıyorlar. Çarpıp yapışıyorsa bu nasıl bir çarpışma? Esnek olmayan bir çarpışma. Esnek olmayan çarpışmalarda neydi arkadaşlar? Momentum korunur ama kinetik enerji korunmaz. Kinetik enerji korunmadığı için arkadaşlar mekanik enerjiler de zaten korunmayacaktır. Dolayısıyla önce şu bilgilerle yapabileceğimiz çıkarımlar var mı bakalım. Esnek çarpışma doğruyu bulacağız arkadaşlar. Esnek çarpışma yapmış. Hayır, esnek olmayan çarpışma yapmış. Yanlış. Önce ve sonrasında toplam mekanik enerjiler eşittir. Yanlış. Korunmaz zaten. Eksi x yönünde hareket eder. Çarpışma öncesi toplam momentum çarpışma sonrası toplam momentumdan büyüktür. Hayır, momentum korunur arkadaşlar. Bu da yanlış. Şimdi bakalım. İlk momentumumuz arkadaşlar yazalım. İsterseniz artı eksi şeklinde, isterseniz vektörel olarak söyleyeceğiz. Momentum vektörel olarak korunacak. Yani ilk momentum son momentuma vektör olarak eşittir. Bakın momentum neydi peki P? Onu da söyleyelim. Kütle ile hızın çarpımıydı. Sağa doğru 2m 20 ile olduğu zaman sağa doğru 40m'lik bir momentum var. Bunun momentumu 0. Bunun sola doğru 8m'lik bir momentumu var. Peki bu gelip çarpıştığı zaman bakın sağa doğru 40m, sola doğru 8m. O zaman bunun vektör olarak topladığımız zaman sağa doğru kaç m momentum oluyor arkadaşlar? 40 eksi 8, 32m'lik bir momentum oluyor. Peki 32m'lik momentum son momentuma eşittir. Son momentumda toplam kütle ne kadar? Birlikte hareket ettiği için 2m artı m artı m ortak bir hızla hareket edecek. 32m momentum eşittir. 4m eşittir ortak hız.
Dolayısıyla arkadaşlar şurası ne çıkar? 8 çıkar ortak hız. Demek ki 8 süratle hareket eder. Cevap D seçeneği olacak. Çarpıştıktan, yapıştıktan sonra eksi x değil artı x yönde hareket eder. Bakın sağa doğru artı x gösterdiğimiz için arkadaşlar sağa doğru momentum olacak. Bunu ya hocam burayı artı x eksi x belirlemiş zaten. Artı yönde olduğu için artı 40m. Burası 0. Burası hocam eksi yönde gösterdiği için eksi 8m desek olmaz mı? Zaten benim yaptığım da aynı. Sadece siz artıları eksileri koyuyorsunuz. Biz burada artı eksi vektörlerde artı eksi ne ifade ediyordu? Yönü ifade ediyordu. Ben yönümü göstererek yaptım arkadaşlar. Daha pratik olduğunu düşündüğüm için bu şekilde düşünüyorum. Bunu da bu şekilde de yine yapabilirsiniz. Cevabımız doğru seçenek D seçeneği. Evet, 14. soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden cisme ait hızın zamana bağlı değişim grafiği verilmiş. Buna göre kütlesini M'yi 0,2 kilogram olduğuna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle 1. Bana hız zaman grafiği vermiş. O zaman zaman eksenin üstünde pozitif yönde, zaman eksenin altı negatif yönde harekettir. Bu 1. 2. Şöyle bir yorum yapalım. Cisim başladığı 0 t0 anda hızı 30'muş. Sonra arkadaşlar 5 saniye kadar 30 hızla devam etmiş. Sonra 10 saniyede 10. saniyeye geldiğinde hızı sıfırlanmış. Sonra dikkat edin burada yön değiştirmiş. Sonra geri dönmüş. Değil mi? Hızı 10 olmuş şu şekilde eksi yönde olduğu için hızı 10 olmuş. 10 ile 20 saniye arası. Şimdi yorumlayalım. 5-10 saniye arasında cismin ivmesinin büyüklüğü 6'dır. 5-10 saniye arasında ivmenin büyüklüğü hız zaman grafiği veriliyorsa eğimi neyi veriyordu bize? İvmeyi veriyordu. Altındaki kalan yer değiştirmeyi veriyordu. İvmeyi bulalım arkadaşlar büyüklüğünü. Burası 30. Burası 5. Eğim tanjant alfa. Neyi verecek bize arkadaşlar? İvmeyi verecek. Hız zaman grafiği hız değişimi olacak. Bakın 30 bölü 5 cevap 6. Dolayısıyla birinci A seçeneğim doğru. 5-10 saniye arasında cismi etkileyen itmenin büyüklüğü 5 Newton saniyedir. 5-10 saniye arasında itme arkadaşlar neydi? Kuvvet çarpı zaman. Peki arkadaşlar burada kuvvet yok, zaman yok görünmüyor. Yani bulabiliriz aslında ama biz bunu nereden yapacağız? İtme momentum değişimine eşit mi? Evet. O zaman peki itmenin büyüklüğü momentum değişimi m çarpı v son eksi v ilk. Doğru değil mi? Da şöyle yapayım sonra bu nereden geldi diye düşünmeyin sonra. Bir dakika. Şöyle delta P, P son eksi P ilk. Bu da arkadaşlar m çarpı v son eksi m çarpı v ilk. M parantezine alırsam v son eksi v ilk bulurum itmeyi. Peki itme eşittir m kaçmış? 0,2. V son eksi v ilk. 5 ile 10 arasında arkadaşlar hız değişimi bakın 30'dan 0'a gelmiş. Son hızı 0, ilk hızı 30. Canım 30 ile 0,2'yi çarparsanız cevabı 6 bulursunuz. Eksi arkadaşlar yönle alakalı olacaktır. O zaman itmenin büyüklüğü 5 değil 6'dır. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği olacaktır.
3. saniyede cismin momentumu 6 kilogram metre bölü saniyedir. 3. saniyede şurası. 3. saniyede hız kaç arkadaşlar? 30. Momentum neydi? Kütle ile hızın çarpımı. 30 çarpı 0,2 derseniz yine 6 bulacaksınız. Doğru. 10-20 saniye aralığında cisim eksi yönde 1 metre bölü saniye ivme ile hızlanır. 10-20 arasında yine eğimden buluyoruz. Karşısında kim var arkadaşlar? 10. Komşusunda kim var? 10. Söyleyin arkadaşlar, yine tanjant alfa 10 bölü 10 eğimden 1 çıktı arkadaşlar. Bu da doğru. Niye hızlanıyor? Zaman ekseninden uzaklaşıyor. Hız zamandan değil mi? Zaman ekseninden uzaklaşıyor. Hızı sıfırdan 10'a çıkmış. Sadece yönü ters olduğu için eksi çıkmış. Sakın düşüyor falan diye düşünmeyelim. Yani azalıyor diye düşünmeyelim. Son E seçeneği 10-20 saniye aralığında cismi etkileyen net kuvvet 0,2'dir. F net eşittir arkadaşlar M çarpı A mıydı? F net eşittir. Kütlesini vermiş 0,2. A'yı arkadaşlar ivmeyi 1 vermiş. Doğru değil mi? O zaman 0,2 Newton olarak bulacağız bunu da. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Evet, 15. soru. Sürtünmesiz ortamda 0,5 kilogram kütlesini vermiş. Bir cisim 45 metre yükseklikteki bir tepenin ucundan 40 metre bölü saniye hızla yatay olarak atılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi önce bildiğimiz şeylerden yapalım. Yatay atışta ne diyorduk? Yatay hızı sabit oluyordu. Devamlı 40. Bir sabit hızlı hareket yatayda. Düşeyde de serbest düşme hareketi. H, 3H, 5H olduğu zaman bakın arkadaşlar 5, 15, 25, 25, 30, 45 bulduk mu bulduk. Demek ki kaç saniyede düştüğünü öğrendik. 3 saniyede düştüğünü öğrendik. İsterseniz H eşittir 1 bölü 2 GT kareden de yapabilirsiniz ama çok gerek yok aslında. 5T kare burası 9 olacak. T'yi 3 bulacaksınız. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Peki 3 saniyede düştüğüne göre arkadaşlar her bir saniyede hızı ne olacaktır? Şöyle yapmış olalım. Şuradaki hızı 10, şuradaki hızı 20, şuradaki hızı da 30 olacaktır. Çünkü düşey hız G çarpı T ile yapıyorduk. Şimdi yere çarpma hızı 50 midir? Yatay hızı 40, yere çarpma düşey hızı 30 olduğuna göre hız ne olacaktır? V kare eşittir 30'un karesi artı 40'ın karesi. Ne olacaktır arkadaşlar? Bu da 3, 4, 5 gibi de düşünebilirsiniz. İsterseniz 900 artı 1600. Burası 25, 2500. Dolayısıyla da çarpma hızı 50 olacaktır. Bir doğru. Hareket boyunca cisme etkilenen itmenin büyüklüğü 20 Newton saniyedir. Arkadaşlar bir şöyle yapabilirsiniz. İtme kuvvet çarpı geçen zamandı. Peki bu cismin ağırlığı MG'si nedir? 0,5 çarpı 10'dan 5 buldunuz mu? Demek ki bu cisme etki eden kuvvet 5. Kaç saniye etki etmiş peki bu 5 Newton kuvvet, yani ağırlık 3 saniye. O zaman cevap ne olacaktır?
15 olacaktır. Tamam mı? Bu şekilde neyi bulmuş olduk arkadaşlar? İtmenin büyüklüğü 20 değil. İtmenin büyüklüğünün yanlış yapmadık değil mi? 5. Evet, 3 saniye. 15. Bunu hocam momentum değişiminden de yapabilirdiniz. Yani itme momentum değişimine eşittir. İsterseniz ondan da yapalım. M çarpı V son eksi V ilk. Arkadaşlar yatay hızla bir değişim olmadığı için yatay hızla bir momentum değişimi yok. Düşeyde bir momentum değişimi olacak. M 0,5'ti. V son 30 ile çarpmış. İlk 0. 0,5 çarpı 30. Buradan da yine ne bulacaksınız arkadaşlar? 15. Momentum değişiminden de aynı sonucu elde edersiniz. İkinci yargım yanlış. Cisim havada kaldığı süre içinde herhangi bir andaki toplam momentumu 20 kilogram metre bölü saniyeden büyüktür. Evet, niye? Başlangıçta momentum M çarpı V 0,5 çarpı 40'tan 20 çıkmıyor mu? Ya başlangıç momentum 20 olduğuna göre her noktada momentum, yatay momentumu 20. Düşey momentumu 0'dı. 10, 20, 30 diye artacak. Yani hatta 0,5 ile çarparsam 5, 10, 15 diye artacak. Dolayısıyla arkadaşlar 25 ne yapacağız? Ne yapacağız? 20'den daha büyük bir değer elde etmiş olacağız. Dolayısıyla 3. yargım da doğru. Cevabım 1 ve 3 C seçeneğim olacaktır arkadaşlar.